Evde değilsin, sen kimsin? Ben bir kimim? Dur bizim hanıma bir sorayım. Neymiş ya? Hey hanım, aşağıdan birisi bana sesleniyor. Ben kimim? Sen Tinky Winky'sin. He, ben Tinky Winky miyim? He, tamam. Ay aşağıdaki bizim hanıma sordum. Ben Tinky Winky'ymişim. Aman Karagöz'üm, bırak şu Teletabileri. Dün biraz fazla izledik herhalde. Gel aşağı gel. Ben Karagöz müyüm şimdi? Evet, sen Karagöz'sün. Dur bir hanıma sorayım bize. Hey hanım, aşağıdan birisi bana diyor da ben Karagöz müydüm? Karagöz müymüşüm? Doğru doğru. Sen bilen bir bilmeyen bir Karagöz'sün. He tamam. He geldim. Ne oldu? Beni niye çağırdın Hacı Cavcav? Seni çağırdım iki gözüm. Çünkü bugün ben bir şey gördüm haberlerde. TRT haberlerinde. Ne gördün? Ya yeni 2021 yılındaki PlayStation 5 çıkmış. Oo! PlayStation dana mı çıkmış? Ne danası? PlayStation 5 diyorum. He dana dana. Ya Karagöz'üm bak, PlayStation 5. Nasıl PlayStation 5? Böyle oyun konsolu gibi düşün Karagöz'üm. Aynaları beyaz ama orijinal. Çok pahalı. He tamam. Ve neredeymiş bu dana şeyleri? Dana deme. Şaka şaka. Peki neredeymiş bu PlayStation 5 şeyleri? O cami, bizim Ulu Cami'nin yanındaki şeydeymiş. Oradaymış. He tamam. Hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim. Baba şunları şey yapsın. Bir dakika. Oy selamu aleyküm. Selamu aleyküm. Aleyküm selam beyefendi. Anlayamadım. Aleyküm selam beyefendi. Onu anladım da beyefendiyi anlayamadım. İnsan tanımadığı kişi beyefendi der de. He sen beni tanımadın yani. Yo tanımadım ben seni. Ben PlayStation 5 sahibiyim. Sen PlayStation 5 sahibisin. Evet. Kusura bakmayın da arkanıza niye dönüyorsunuz? Sana ne? Ne ayıp yapılıyor. Biz işim var da söyleyin arkamdan. Biz PlayStation 5 alacaktık da. PlayStation 5. Evet. PlayStation 5 almak istiyorsunuz, çok pahalıdır. Tam 650 bin 850 oraya çizgi koyduğumuzda çok pahalı. Yok, o kadar pahalı mı? Pahalı pahalı. Tamam o zaman Hacı Karagöz sen de gidelim.
Gel gidelim şu an. Ne oldu ya acaba? Ne oldu Hacivat ya? Ya Karagöz'üm gidelim gidelim. Neden neden? Çünkü bu PlayStation 5 çok pahalı. Ne? Ne yapacağız? Merak etme. Bir planım var benim. Akşam ol. Önce biraz çıkalım da. Hadi bakalım ne yapacağız? Karagöz, Karagöz ve Hacivat dışarı çıkar. Planı anlatıyorum. Karagöz'üm bak iyi dinle. Tamam. Bak şimdi. Akşam gece saat 02'de dükkan kapanıyor. Dükkan kapandıktan sonra biz oraya havalandırmadan gireceğiz. Evet. Sonra oradaki sen PlayStation 5'i alacaksın. İyi de ben PlayStation 5'in hangisinden alayım ya? Bilirsin Karagöz'üm sen merak etme bana güven. Üf, tamam tamam tamam. Üf, al sana da. Ya Karagöz'üm niye vurdun şimdi bana? Sen vur demedim ben. Ya beni niye seni kalp krizi kaçıracağım. Tamam tamam. Akşam olur. Tamam Karagöz'üm. Şimdi bak. İyi gizlice giriyoruz. Güvenlikler önde. Şimdi sessizce giriyoruz oraya, tamam mı? Tamam tamam.
Onu zannettim hepsi pislendi.
Of, of. Yukarıdan.
Sadece.
Tamam. Hacivat. Hacivat. Oldu Karagöz'üm.
Bileğini
Hangisi PlayStation 5? Hacivat. Karagöz öndeki şeyin. Hangisi hangisi? Buradaki hepsi aynı. Bak beyazlı olan beyazlı beyazlı. Beyazlı mı? Heh gördüm tamam. Heh.
Bilirsin ben o kadar
Allah güvenli geldi. Çabuk beni yukarı çek.
Yani.
Çek yukarı çek.
Babamla ne
Tamam tamam gitti gitti. Tamam alıyorum PlayStation 5'i. Tamam al çabuk.
İşkence oğlum.
Heh, tamam aldım. Çek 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 çek.
Duruyor daha ama ağrısı geçti gibi.
Karagöz ve Hacivat evlerine, kendi evine gider. Oh Karagöz'üm aldık bunları, yaşasın yaşasın. Bağırma bak bağırma. Milletin içinde bağırıyor zaten. Bot neyse. Şimdi Karagöz'üm ben PlayStation 5'imi alıyorum. Niye ya? Ben oynayacağım işte. Yok ya. Ben ilk ben kaptım. O benim. Ya Karagöz'üm benim PlayStation 5. Ben bunu kurdum ilk önce. Bak o zaman sana ben PlayStation 6 vereyim. Ne? PlayStation 6 çıkmadı ki. Bende var, ben kendi yaptım. Arkadaşıma söyledim Mahmut'a. Siyah bir tane PlayStation 6 söyledim. Vay be tamam ver bakalım. Hacivat kendi evine gider ve PlayStation 6'yı alır.
Şey istedi Hacı Karagöz doğru.
Şu PlayStation 1.6'yı çok merak ediyorum. Acaba neymiş? Neymiş? Çok merak ediyorum. Neyse alalım bakalım şunu.
Yoğun
Evet. Şimdi oynayabilirim. Aç bakayım.
Ama PlayStation 6 değil. Bu Hacivat Karagöz.
Olabilir. Evet.
Oh, sonunda son kandırdım onu. Şimdi güzelce şu PlayStation 5'i oynayayım.
Yok,
Bakalım ne varmış. Oh, oh my god. Burada ne? GTA 5 var. GTA 6 da var. Çok güzel bu, çok güzel. Hemen oynamak istiyorum. Açayım şimdi.
Ya. O yüzden satıyor.